მოგესალმებით, თამარა ჯიშკარიანი, TSFFG-დან. გილოცავთ პირველ რიგში უკვე რეალურად მსოფლიო ჩემპიონატზე გადადგით წინა ბიჭი. როგორ შეაფასებთ დღევანდელ შეხვედრას და რა იყო თქვენი აზრით ძირითადად საქართველოს ნაკრების პრობლემა? ალბათ არ მოელოდით ესეთ ცუდ თამაშს, მიუხედავად იმისა, რომ პირველი მოიგეთ. მადლობა.
Basın mensubu Tamar Cişkaryan, Avrupa Birliği'ye adım atmaktan tebrik ediyorum sizi. Sizce gerekçe olarak ne görüyorsunuz burada? Bu başarının sebebi açıklayabilir misiniz bizlere?
Sì, no, credo sia stato un successo meritato, siamo felicissimi, ci aspettavamo una Georgia aggressiva, convinta e abbiamo pareggiato questo, ci abbiamo messo qualità e sono particolarmente felice per le doppia vittoria, insomma abbiamo segnato tanto in queste due partite, i ragazzi se lo meritavano per una voglia di riscattarsi. E adesso prepareremo le prossime partite nel migliore dei modi, sapendo che ci manca ancora un punticino per avere la certezza dei playoff, quindi faccio i complimenti veramente a tutto il gruppo che abbiamo trascorso 10 giorni molto intensi e molto, molto concentrati tutti quanti.
Şöyle söylemek lazım. Yani hak ettiğimiz <clears throat> bir galibiyet oldu aslında. İki maçta da gerçekten iyi performans sergileyen futbolcularıma teşekkür etmek istiyorum. Bu maçta özellikle maçın başından sonuna kadar müthiş bir mücadele verdiler. Özellikle ilk yarı biliyorsunuz zorlu bir rakibe karşı en iyi şekilde hazırlandık ve istediğimiz sonucu aldık ve bizim futbolcularımız ilk dakikadan itibaren bu hırslarını ve takım ruhunu sahaya yansıttılar. Bu bizi çok mutlu etti. Böyle bir galibiyet almak tabii ki de ayrıca mutlu etti. İki maçta da fazladan gol atarak hırslarını sahaya yansıttıkları için de çok teşekkür ederim futbolcularımıza. Bir dahaki maçlara da en iyi şekilde hazırlanarak bir puanımız kaldı aslında gibi gözüküyor matematiksel olarak. Ama tabii ki de en iyisini yaparak, istediğimiz bütün sonuçları alarak hayallerimize adım adım ilerlemek istiyoruz.
ვფიქრობთ, რომ ვიმსახურებთ ამ გამარჯვებას. უპირველეს ყოვლისა არის აქ მოთამაშეების აქტიური და მონდომილი ბრძოლა. ორივე შეხვედრაზე გამარჯვება მოვიპოვეთ, რამდენადაც ვიცით, რაღაც ქულა გვაკლია იმისათვის, რომ მივაღწიოთ შედეგს.
ორივე თამაში მინდა ვთქვა, რომ საკმაოდ წარმატებით იყო და ამისთვის არის მოთამაშეების, ფეხბურთელების დაუზოგავი ენერგია, რომელსაც ისინი აღმოფხვრიან და წინ ჩვენ გვაჩვენებენ.
Evet, halen Gürcistan basınından soru aldığımız aşamadayız. Var mı başka soru?
კვლავ ველოდებით თქვენგან შეკითხვებს საქართველოს პრესიდან
Başka yoksa Türk basınına geçiyoruz.
და გადავდივართ თურქულ მედიაზე.
Evet Emre Bey, buyurun. Mikrofonu bekleyelim, geliyor.
Emre Tanrıver, GZT Spor. Öncelikle tebrikler. İki maçta 3 duran top golü attı milli takım. Bu kamp döneminde bunlara özel olarak mı çalışıldı yoksa her zamanki çalışmaların bir meyvesi miydi? Teşekkürler.
No, ci lavoriamo sempre, abbiamo sfruttato benissimo, abbiamo Hakan Balta che se ne occupa e ci dà un supporto ulteriore insieme al nostro staff. Abbiamo calciatori bravi che calciano bene, precisa e forte la palla, abbiamo saltatori abili, siamo stati bravissimi a sfruttarli in queste due partite, ma è una caratteristica che ormai nel calcio moderno viene richiesta, perché molte partite si sbloccano molto spesso e si decidono molto spesso in questo modo.
Aslında baktığınızda her zaman çalışıyoruz. Hatta şu anda bu görevi en iyi şekilde yoğun çalışarak Hakan Balta hocamız yapıyor. Ve diğer teknik ekibimizdeki arkadaşlarla inanılmaz güzel bir çalışma yapıyorlar. Biliyorsunuz ki futbolcularımız da bu konuda özverili bir şekilde çalışıyor. O yüzden böyle sonuçlara gittiğimiz için ve faydalandığımız için çok mutluyum. Biliyorsunuz ki yeteneklere, ayaklara sahip olduğunuzda ve en iyi şekilde kafaya çıkabilen futbolculara sahip olduğunuzda bu tarz tablolar ortaya çıkabiliyor. O yüzden ayrıca memnunuz bu konudan ve modern futbolda şunun da altını çizmek lazım. Bazen maçları duran toplarla çözebiliyorsunuz. Ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden her zaman çalışmalarımızda duran toplar var.
Nazım Türknaz, İstiklal Gazetesi. Öncelikle tebrikler. Göreve çok iyi hatırlıyorum. Çok zor bir zamanda ve biraz da ön yargılarla gelmiştiniz. Ancak öncesinden sonra bir Avrupa Şampiyonası var. Sonrasında bir çeyrek final var. Ardından Uluslar Ligi'nde üst kademeye çıkartmak var. Ve bu haftada bizim için bir rüya gibi bir hafta oldu. Bulgaristan'a karşı 6 gol. Şimdi bu akşam da 4 gol. Acaba bu rüyanın sonunda Dünya Kupası gelecek mi? Teşekkürler.
Ma le critiche fanno parte del mio lavoro, nel senso bisogna saperle assorbire, non farsi condizionare, fare le cose giuste, fare le cose che si pensano più giuste per la squadra in senso assoluto. Io ho sempre approcciato così col mio lavoro. Sono stato criticato tantissime volte perché si giocava senza attaccante di ruolo per voi, per l'opinione pubblica.
E in realtà abbiamo sempre segnato tanto, siamo una squadra super offensiva, a volte un po' troppo, quando si alza un po' il livello dell'avversario, però mi piace così. Insomma, oggi è la testimonianza, questa settimana è la testimonianza che abbiamo segnato 10 gol in due partite. Oggi è stata una partita, secondo me, un avversario alla vigilia molto difficile, ma siamo stati bravi noi a indirizzarla come volevamo, chiudendola praticamente nel primo tempo. Quindi noi ci faremo di tutto, ci crediamo, sprecheremo, metteremo in campo ogni energia per regalare un sogno al nostro paese.
Ya tabii ki de eleştiriler işimizin bir parçası olduğunu ben biliyorum. O yüzden hiçbir zaman etkilenmemek en önemli konu ve ben zaten bu konularda eleştiriler olduğunda da hiçbir zaman etkilenmiyorum. Çünkü ben görevimi yaparken en iyisini yapmaya çalışıyorum. Takımımız için en iyisi neyse onu yapmaya çalışıyorum. Birçok kez forvetsiz oynadığımız için mesela bu eleştiriler oldu ama sanırım bu maçla geçen maçın da sonucunda ne kadar ultra ofansif bir takım olduğumuza herkes gördü. Hatta fazlasıyla da ofansif bir oyun sergiliyoruz ki bazen seviyeli rakipler denk geldiğinde bazen hani bunu karşılığında da gol de yiyebiliyoruz ama ofansif bir oyun sergilediğimiz için de çok da gol atıyoruz. O yüzden şunu da söylemek lazım. Bu akşam da böyle zorlu bir rakibe karşı ilk yarıda maçı bitirebilmek çok mutlu etti beni. Çünkü gerçekten futbolcularımız da çok fazla çalışıyorlar ve hırslılar bu konuda ve bu beni çok memnun ediyor çalışkanlıklarıyla. Tabii ki de bizim bir hayalimiz var. Dünya Kupası'na gitmek ve özellikle de milletimize böyle bir hayali yaşatmak çok isteriz. O yüzden ne gerekiyorsa yapmaya hazırız.
Hilmi Bey.
Hilmi Sever, Anadolu Ajansı. Öncelikle tebrikler. Çok önemli bir galibiyet. Bu akşamdan itibaren Dünya Kupası'nın şehirlerine biraz daha dikkatli bakabiliriz. Onun için de teşekkür ederiz. Ve milli takımda en fazla maç kazanan yabancı teknik adam da oldunuz bu akşam. Aynı zamanda bu gidişte belki en fazla kazanan teknik adam da olma yolunda ilerliyorsunuz. Bu rekorla ilgili neler söylersiniz?
No, l'abbiamo detto prima, siamo quasi quasi ai playoff, nel calcio finché non c'è la matematica nulla è certo, ci manca ancora un punto, ma noi vogliamo fare più punti possibile per arrivare Un piccolo sogno c'è, per arrivare all'ultima partita, magari sperando che ci possa essere in ballo ancora qualcosa. Riguardo alle vittorie, è una statistica che mi fa piacere, ma non la metto sicuramente nei miei ricordi. Vorrei mettere nei miei ricordi la partecipazione ai mondiali. Sarà lunga, difficile, perché il playoff è difficile, sono due partite ravvicinate e quindi il cammino è ancora lungo.
Ya şöyle söylemek lazım. Az önce de dediğim gibi playoff'a varmak üzereyiz. Aslında bir puan kaldı matematiksel olarak ama futbolda matematiği tamamlamadığınız sürece hiçbir şeye ifade bulamıyoruz biliyorsunuz. O yüzden biz görevimizi en iyi şekilde yaparak en çok puanı toplamak istiyoruz bir dahaki maçlarda. Tabii ki de ufak bir hayalimiz de var. Mesela son maça -2 puanla giderek orada belki farklı bir sonuçla daha farklı bir hayalle Dünya Kupası'na gitmek isteriz. İstatistikler konusunda evet hepsi çok güzel ama onları anı olarak tutmayı sevmiyorum. Şöyle bir anı tutmak isterim. Biz Dünya Kupası'na gittiğimizi düşünün. O anıyı orada Türk futbolcularımızla, milli takımımızla yaşamak çok isterim açıkçası. Ama yolumuz uzun. Playoff üzerinden gitsek dahi biliyorsunuz playoff'larda çok önemli maçlar olacak. O yüzden en iyi şekilde devam etmemiz gerekiyor adım adım.
Doğan Gündoğdu, Sözcü Gazetesi. Hocam tebrik ederim. Çok güçlü bir oyunla rahat bir galibiyet alındı. Ben şunu merak ediyorum. Farklı bir İspanya mağlubiyetinin ardından çok ciddi bir reaksiyon gördük takımda. Sonrasında Gürcistan maçı yine farklı bir skorla alınan galibiyet. Ben bu güçlü reaksiyonun motivasyonunu nasıl sağladığını hocanın futbolcularla beraber merak ediyorum.
Sì, è vero, è stata una forza di reazione, è stata una forza di gruppo, una forza di volontà, una risposta di orgoglio. Era importante darla in questi termini, ma credo che vada sottolineato il gruppo, quando si parla di gruppo e si parla di famiglia, in questi momenti che viene fuori. Se non ci sono delle basi solide, sicuramente c'era un forte rischio che potessimo catapultare dopo quella sconfitta. Quindi di questo sono particolarmente orgoglioso e ringrazio la federazione, ringrazio persone intorno alla federazione e ringrazio soprattutto i ragazzi, i calciatori che sono stati eccezionali in questi 10 giorni.
Ya şunu söylemek lazım. Gerçekten inanılmaz bir gruba sahibiz. Bunu her seferinde söylüyoruz. Yani bir aile ortamı var ve bu birlikteliği her zaman korumaya çalışıyoruz ve bu birliktelikten böyle reaksiyonlar çıkabiliyor. Ve böyle bir reaksiyon verebilmelerin sebebi de çok güçlü bir gruba sahip olduğumuz için. Yani hepimiz açıkçası o mağlubiyetten sonra tekrardan toparlamamız gerektiğini biliyorduk. O yüzden elimizden gelen her şeyi yaptık. Bu 10 günde futbolcularımız inanılmaz ividelikle çalıştılar ve bu beni çok fazlasıyla gururlandırıyor. Ama Aileden bahsederken sadece futbolcularımızı katmıyorum. Federasyondaki bütün birimler, başkanımızdan tutun en küçük birime kadar herkes çok çalışıyor. O yüzden bu beni gururlandırıyor ve böyle bir aileye sahip olduğumuz için de çok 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 mutluyum.
Evet, buyurun.
Çağdaş, Kocaeli Gazetesi. Milli takımımızı tebrik ediyoruz. Sayın Montella'ya stadyumdaki atmosferi nasıl buldu?
Sì, sono stati eccezionali i tifosi, ci hanno accompagnato fino alla fine ed è un orgoglio poi quando viene riconosciuto insomma, il lavoro, l'impegno dei ragazzi e quindi ci hanno accompagnato in questa meravigliosa serata, insomma, quindi li ringrazio anche personalmente.
Ya inanılmaz bir taraftar vardı bugün, inanılmaz bir atmosfer vardı. Sonuna kadar arkamızda hissettik onları ve biliyorsunuz ki böyle güzel gecelerde bu tarz bir taraftar topluluğuyla beraber olmak inanılmaz mutlu ediyor ve biliyorsunuz ki galibiyetler aldığınızda taraftarların da bunu benimsemesi ve yaptığımız işi benimsemesi bizi ayrıca gururlandırıyor. O yüzden çok mutluyuz.
Son 3 soruyu alıyoruz. Buyurun.
Selim Erilmaz, TV41. Öncelikle tebrik ediyorum. Hoca memnun kalmış. Bundan sonra tekrar Kocaeli'de bir maç yapmayı düşünür mü? Bir de Kocaeli'li bir futbolcunun iki gol atması, Merih'in Kocaeli'de 2-1, iki gol atması ve 41 Kocaeli plakası, 4-1 kazandık. Bununla ilgili neler söylemek ister?
No, è vero, ci sono troppe similitudini, insomma, troppe combinazioni positive che non potevamo che vincere. Sono felice per Merih e la sua città, cioè, sarebbe stato bello se avesse segnato anche Kerem, insomma, ma è stata una serata positiva, piacevole, gioiosa, festosa, e quindi sicuramente credo che ci sia la possibilità e anche la voglia di tornare a giocare qui, perché ci siamo sentiti calorosamente abbracciati anche prima della partita, anche ieri, eccetera.
Ya tabii ki de çok güzel tesadüflerden bahsettiniz. Yani aslında kazanmamız için her şey vardı bu akşam. Merih için tabii ki de çok mutluyum iki gol attığı için. Keşke Kerem de atabilseydi. Çok daha fazla mutlu olurduk. Ama tabii ki de burada gelecekte de böyle bir sevgi yağmuruna tutulduktan sonra insan ister istemez tekrardan buraya gelmek isteyecektir. O yüzden gerçekten burada olduğumuz için, böyle bir sevgi yağmuruna tutulduğumuz için geldiğimiz günden itibaren bizi çok fazlasıyla hem mutlu etti hem de bize çok fazla güç kattı.
İsmail Bey.
İsmail Er, Hürriyet Gazetesi. Hocam en son Avrupa Şampiyonası'nda bu kadar muhteşem bir futbol izlemiştik.
Ve bir Türk teknik direktör gibi saha kenarında durdunuz. Yakında Türk olacaksınız. Türk nüfus kağıdına sahip olacaksınız. Kendinizi bir Türk teknik direktör gibi hissettiniz mi? Bir de takım 60 dakika inanılmaz oynadı. 60'tan sonra yoruldu mu? Ve Süper Lig'de ve milli takımda ilk kez böylesine futbolun şifresi neydi? Bu kadar güzel oynamanın şifresi neydi? Çünkü Süper Lig'de sezon başından bu yana bu kadar güzel futbol izlememiştik. Teşekkür ederim.
No, io credo di essere entrato in sintonia con il paese, con la mentalità, perché sono cresciuto con gli stessi valori in un piccolo paese a Napoli ormai 50 anni fa, quindi non mi sento uno straniero, credo di avere empatia, di riuscire a creare empatia con i calciatori e poi la differenza credo che in fondo la facciano sempre i calciatori. Quindi abbiamo una squadra giovane che può crescere ancora, una voglia di stare insieme, una voglia di seguire le direttive che vengono date a loro. Sinceramente mi prendo anche un merito oggi, che il primo gol l'abbiamo provato in diverse situazioni in questi giorni, è venuto, non sempre succede, anzi quasi mai, e quindi questa è la testimonianza che i ragazzi seguono e credono quello che gli viene proposto.
Ya tabii ki de bu ülkede olduğum için ve bu mantaliteye de çok yakın hissettiğim için kendimi burada hiçbir şekilde bir yabancı olarak hissetmiyorum. Çünkü benim geçmişimde de büyüdüm. Napoli dışında ufak bir kasabada büyüdüm ben. Hemen hemen aynı mantaliteye ve kültüre sahip bir bölgede büyüdüğüm için burada hiçbir şekilde kendimi yabancı hissetmiyorum. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Akabinde sorduğunuz diğer soruyla alakalı da yani biz gerçekten çok çalışkan ve görevleri uygulayan bir gruba sahibiz. Ve çok memnun kalıyoruz çünkü gerçekten futbolcularımız da çok özverili bir şekilde çalışıyor. Ve mesela bu akşam bir mutluluk daha yaşadım ben. Belki siz bilmiyorsunuz ama attığımız ilk golü biz antrenmanda birkaç kez çalıştık ve futbolcularımız inançlarını o golde, bize olan inançlarını o golde de sergilediği için gerçekten çok mutlu oldum. Yani o yüzden böyle ufak tefek içeriden başarıları görünce gerçekten memnun kalıyorum ve buralı hissediyorum.
Son soruyu alıyoruz Erdem Bey.
Teşekkür ederim. Hocam bir kez daha ayağınıza sağlık. Tebrik ediyorum. Nokta Gazetesi'nden Erdem ben.
Şimdi İspanya maçı bize çok suni gelmişti aslında mağlubiyeti. Biz tabii ki 6 gol yiyebilecek kötü bir takım değildik. Bunu zaten A plus futbolcularımız kanıtlamıştı. İspanya maçı sonrası soyunma odasında ne konuştuğunuz da böyle bir anda iki maçta 10 gol birden buldu bu takım. Birincisi bu. İkincisi de gerçekten dünya seviyesinde futbolcularla çalışıyorsunuz. Sayın Montella kendisini bu anlamda şanslı bir teknik direktör olarak görüyor mu böyle bir oyuncu grubuyla bir arada olduğu için? Teşekkür ediyorum.
Ma il segreto è lavorare, credere in quello che si fa, correggere gli errori, avere voglia di rivalsa, avendo delle basi solide, vere come gruppo, quindi queste non c'è altra via. Sono molto fortunato ad allenare giocatori bravi, ma sono ancora più fortunato di avere degli uomini, anche quelli più giovani, sono integrati nel gruppo e questo è qualcosa che abbiamo costruito tutti insieme e di cui siamo fieri e non permetteremo a nessuno di intralciare questa unione forte che c'è nel gruppo.
Aslında sırrımız çok fazla çalışmak ve çalışırken yaptıklarımıza inanmak her seferinde ne olursa olsun. Ama çok şanslı olduğumuzu da söyleyebiliriz. Böyle bir futbolcu grubuna sahip olduğumuz için. Sadece futbolcu olarak nitelendirmeyeceğim, adamlar olarak altını çizmek istiyorum. Çünkü gerçekten inanılmaz bir özveriyle çalışıyorlar. En yaşlısından en gencine kadar. Biz bu aileyi böyle kurduğumuzda, bu ortamı kurduğumuzda tabii ki de çok çok sevindik her seferinde. Çünkü inanılmaz, dediğim gibi birliktelik var ve bu birlikteliğin kimsenin zarar vermesine izin vermeyeceğiz ne olursa olsun. Bu bizim ilk hedefimiz çünkü bu futbolcular her şeyin en iyisini hak ediyor.
L'ho detto prima, abbiamo lavorato sugli errori, abbiamo lavorato sulla convinzione, abbiamo lavorato le cose da migliorare. Non so più di questo dettaglio, non lo so.
Ya Aslında şöyle, yani hatalarımız üzerinde çalışacağımızı söyledik ve geliştirmemiz gereken bütün konuları baz aldık. O yüzden bu konuda çok çalışarak, dediğim gibi özverili çalıştılar. En iyisini bu iki maçta da gösterdiler.
Toplantımızı tamamladık. Teşekkür ediyoruz.